Düzce Belediyesi, kullanıcı hatası kaynaklı arızalanan ve kasıtlı olarak zarar verilen D100 karayolu üzerindeki 3 üst geçitteki asansörlerin bakım ve onarımdan geçirerek yeniden çalışır hale getirdi. Hamidiye Kültür, Cumhuriyet Fevzi Çakmak ve Koç Yazı üst geçitlerindeki asansörler yapılan kapsamlı çalışmalarla kullanılabilir duruma geldi. Destek Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan bakım ve onarım çalışmaları kapsamında asansörlerin panoları değiştirildi. Kablolar ve halatlar yenilendi. Asansörlerin yanı sıra üst geçitlerdeki güvenlik kameralarının ve aydınlatma sistemlerinin de tüm bakımları yapıldı. Ekipler asansördeki arızaların büyük oranda kullanım hatalarından ve kasıtlı zarar vermeden kaynaklandığını belirtti. Ekipler bisikletle asansör kullanımının kesinlikle yüksek olduğunu da hatırlattı. Öte yandan asansörlere zarar veren kişilerin üst geçitlerde bulunan kameralar aracılığıyla tespit edilerek ceza işlem uygulanacağı da belirtildi. Asansörlerimizin tüm bakımları yapılmıştır. Vatandaşlarımızdan sadece biraz daha dikkatli kullanmalarını talep ediyoruz. Kapılara vurmamalarını istiyoruz. Vatandaşlarımızın bisikletle binmeleri yasak. Bu sebeple arıza yaptığı tespit edilmiştir. Asansörlerimizi kamera bakım onarımı yapılmıştır. 724 kayıt almaktadır ve aydınlatma sistemleri de yapılmıştır.